İlk teravih.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İlk teravih, ilk sahur.
Nasılsınız inşallah?
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Biz. Nasılsın aşkım?
İyi elhamdülillah. Çok şükür.
Nasıl hissediyorsun?
Tarawih hala devam ediyor. Ben çünkü eve geldim çünkü 11 rakat aldım.
Evet.
Çünkü seçenek var burada. 11 rakat ve 27 rakat var.
Evet.
Ben her zaman 11 rakat alıyorum. Çünkü Peygamber
Efendimiz.
Peygamber hepimizin
Efendimiz.
Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <laughs> genelde 11 rakat kılıyor. 8 rakat teravih, 3 rakat vitir ama bizim Ömer 27 rakat, mesela burada Ömer gibi kılıyorlar, 27 alıyorlar. O yüzden ben 11 rakat sonra eve döndüm.
Hı hı. İyi, Allah kabul etsin.
Amin.
Bugün ilk sahur. İnşallah uyanırız. <laughs>
Evet, bir gün fark var Türkiye'den. Ama her zaman sanki aynı ya, her yıl bir gün fark var.
Evet. Bayram da fark var.
Bayram da fark var.
Evet.
Çünkü buradaki hilal görmediği için o yüzden biz yarın
Hilal. İnanıyorlar mı Endonezyalılar?
vallahi şimdi böyle ya bölüyor ya iki cemaat gibi.
Tutan var, tutmayan var mı?
Tutan var da tutmayan var da. Dün <laughs> bir cemaat var burada, Muhammadiyah adı.
Hı hı.
Bugün başladı oruç. Ama devlet cemaati yarın başlıyor. Çünkü biz devlet inanıyoruz. O yüzden devlet takip ediyoruz.
Evet.
O yüzden yarın tutacağız. Ve Ronya da okul tatili başlıyor.
Nereye götürüyor? Küçük anne götürdü.
Evet. Yarın tatil başlıyor Ronya 10 gün.
Evet. 10 gün.
Senin için kolay gelsin.
<laughs>
<laughs> Ama iyi bir şey var. Ben Ramazan'da sadece saat 2 falan iş çalışıyorum. O yüzden normalde saat 5 kadar ama yarın saat 2 kadar ben çalışıyorum sadece.
İyi.
Çünkü Ramazan daha erken.
Sahurda ne istiyorsun?
Sahurda mesela Türkiye'de ben her zaman tahin pekmez yiyorum.
Ama tahin pekmez yok.
Evet, tahin pekmez yoksa vallahi ben nasıl söyleyeyim, tahin pekmez çok özlüyorum çünkü hem çok pratik hem güç veriyor ya.
Şuayb abi getirir inşallah. Aynen.
Çünkü sahurda ben zaten çok fazla yiyemiyorum.
Zaten sen Türkiye'de bir tek Ramazan'da kilo almıştın. Burada hiç Ramazan'da kilo almıyor.
Evet.
Hep kilo veriyor ama Türkiye'deki Ramazan'ı hep kilo alarak geçirdi Haris.
Evet, çünkü zaten oradaki
Tahin pekmez. Az kaldı aşkım. Buradaki son Ramazan.
farklı ya. Burada nasıl? Burada hava nemli böyle sanki sonra biraz zor pirinç sonra Tavuk sonra et de çok az burada.
Kilo almak biraz zor. Evet.
Kalitesiz ya. Mesela kaliteli değil. Orada bu var ya koyun eti var.
Hı hı.
Burada koyun eti bulamazsın.
Keçi eti de biraz zor.
Çok zor, çok zor. Sadece Kurban Bayramı.
Boğa boğa.
Evet, boğa, dana, evet.
Burada dana dana. Dana.
Yüzden burada kilo almak biraz zor ya.
Türkiye'ye gittiğimizde aşkım biz o işi hallediyoruz. Ben kilo almasam da olur da sen al.
<laughs> İnşallah ya, inşallah.
Değil mi? Hadi bakalım.
Çünkü ekmek daha kilo alıyor.
Aldırıyor.
Evet, pirinçten.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ya, ilk sahur.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Sahurda tekrar görüşürüz.
Evet, inşallah.
Hadi bakalım.
Erken erken kalkmak lazım.
<laughs>
<laughs> Alışmak lazım çünkü. Hadi tekrar çocuklara şimdi.
Uyku saati.
Evet. Ramazan alışverişi arkadaşlar.
Her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı. Her şey iki katı.
Evet. Dikkat ama mecbur.
Dur aşkım bunları bitirsin sonra. Mert de şunları gördü delirdi. Benle Halis bir akşam saatinde, akşam çayında bunları yeriz diye düşündük ve aldık.
Ne? Evde evde evde.
Herhalde bizim alışveriş sepetimizde ilk defa böyle bu kadar abur cubur görüyorsunuzdur. Oruçta oruçlu çıkmamak lazım galiba.
Bu bir tane bak.
Bunlar ayrı. Ne buldun? Yoğurt.
Yoğurt, yoğurt.
Yoğurt. Şey gibi. Hüptürük gibi. Hurmalarımız. Bizim her zaman evde hurmalarımız vardı ama yine de böyle bir iki tane, bu benim sevdiğim, bu Halis'in sevdiği, bu babaannenin sevdiği. Babaanneyi de aldık. Bunlar tabii ki benim sodalarım. Sodasız asla yapamıyorum. Kendime gelemiyorum. Gerçekten.
Ama burası bu ucuz.
Burada yine çok ucuz değil aşkım ya. 10 TL. Türkiye'de ne kadar fiyatı sodaların? Hadi arkadaşlar yazın. Normal maden suyu ya. Bu da böyle bir bar. Sonra yoğurtlar çocuklara. Mango. Mert bunu içti. Puding. Ekmek.
Apa? Itu waffle.
Biraz tropikal meyve.
Udah ditaruh itu sana.
Lenken. Longan meyvesi. Çin armudu.
Tamam, tamam. Oji, oji abla sayur.
Başka? Bu kavunu bana herkes alma sakın alma çok kötü falan dediler. İkinci alışım ben çok beğendim. Benle Halis bayıldık bu kavuna. Bunu da maş fasulyesi salatası yapmak için alıyorum. Seviyoruz. Buradaki lahanalar böyle. O ne?
Ben sonra ekeceğim kendime. Kendim açacağım da ben
<laughs> Kabak şey yapacağım. Kabak tatlısı yapacağım. Burada lahana bir adet var. Bu da akşam spagetti falan filan ya da salata için. Öyle yani. Et ürünü çok alamadık. Çünkü gerçekten fiyatlar 3 katı. Biraz her şey normale doğru gitsin sonra alacağız. Karnıyarık malzemesi aldım. Bugün karnıyarık yapacağım. Ay iyi ki böyle kabakları şu şekilde kesip kesip satışını yapıyorlar. Çünkü biz asla bitiremeyiz. Çocuklar da kabak çorbası da seviyor. Gerçi onu da yapabilirim. İlk gün nasıl geçiyor? Benim için güzel geçiyor. Çok şey değil ya. İlk gün nasıl geçiyor?
Kolay. Belki çünkü burada tatil, evde olduğu için çok anlamıyorum.
Aynen. Bayağı uzun süredir Haris tatilde. 4 gündür tatil. Bu nasıl bir ülke ya? Her gün tatil.
Ama biz yaz tatili yok.
Heh. Yaz tatiliniz yok. O doğru. Çocuklar için de yok.
Açtı bu Rumer. Sayıyor mu bu?
Saymadı da. Neyse kıyma da aldım. Karnıyarık yapacağım ya. Ay eskiden kıyma makinesi almıştım kendime. Kıymalarımı kendim yapıyordum. Eskiden kıyma diye bir şey yoktu ya. Yani sokak aralarında yapıyorlardı. Ben de o oralardan asla almazdım. Hijyenik değil diye.
Roti ada.
Bu kadar şey ne kadar tuttu? Bunu da söyleyelim. Yurt dışında yaşayanlar söylüyorlar biliyorsunuz. Türkiye'de belki, gerçi Türkiye'dekiler de söylüyor. Etleri de geçsin. Sonra söyleyeyim.
0822 89 09 16 70. 70.
Küçük pulu.
Ya.
Şöyle bir yer.
Apa? Ya.
Şöyle bir yer. Burası yanmıştı. Sonra tekrardan düzeltip yaptılar. Ama nasıl bir yangın? Korkunç bir yangındı. Küle döndü her yer resmen. 2 yıl oldu değil mi?
2 yıl, evet, 2 yıl oldu.
2 yıl sonra anca açtılar. Evet, toplam tutar bu. Bunu 2 ile çarpın. 2000 TL tuttu bunların hepsi. Bilmiyorum. Herhalde iyi ya galiba.
Ya, ya,
Bana waffle alır mısın?
Waffle mı? Alayım. Var mı? Varsa alırız. Niye almayalım?
O da verdi.
Herkes çok tatlı değil mi? Giyinişlerine bakın ya. Herkes çok tatlı. Haris transfer yapıyor direkt buradan.
Kodlar modlar. Beni bırakın şehir merkezinde ben yaşayamam herhalde ya. Çünkü hep her şeyi Haris yapıyor ya. Şoförüm Haris, doktorum Haris, öğretmenim Haris, alışverişimi yapan Haris. Vallahi her şeyi unuttum ben. Hadi bakalım. Buralar artık dutluk oldu. Az önce çok kalabalıktı. Sanırım iftar yaklaştıkça artık kalabalık bitiyor.
Ya.
Hadi bakalım. Bunları arabaya koyup eve gidiyoruz.
Bebek, bebek.
Ve alışverişten eve gelindi. Şimdi mutfak beni bekler. Böyle bir enerji toplaması yapacağım ve mutfağa girişeceğim. Sanki hiçbir şey olmamış da hiç alışverişe bu sıcakta gitmemişiz gibi. O kadar sıcak ki arkadaşlar. Ramazan başladığında biz Endonezya'da şunu söyleriz. Ramazan başladı, sıcaklar geldi. Bir damla yağmur yağmayacak falan diyoruz. Çünkü gerçekten hiçbir Ramazan bugüne kadar yağmur yağdığını görmedim ve hiçbir Ramazan'ın serin geçtiğini görmedim. Ki şu anda da yağmur mevsimi ama bu bir test. <laughs> Rabbim tarafından bir test. Biz bu sınavı geçeceğiz. Hep beraber atlatacağız arkadaşlar. Hadi giriyoruz. Ben daha fazla saçmalamadan mutfağa giriyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Instagram'da bir tane tarif gördüm. Çok beğendim o tarifi. Kolay da bir tarif ama çok da lezzetli. Patates püresi, tepsi borcamın altında patates püresi, sonra köfte ama köfteler burger köftesi gibi büyüklükte. Ondan sonra ne sosu derler ki ona ya? Başamel soslu, mantarlı, biberli böyle bir sos üstüne döküyorsunuz. Sonra üstüne de kaşar fırına. İşte onu yapmayı planlıyorum. Eğer kıyma hala çözülmediyse karnıyarık. Çünkü direkt atacağım <laughs> tencereye. İkisinden birini yapacağım yani. Hadi bakalım. Bir de şeker kamışı suyumuz var. Hindistan cevizi suyumuz var. Yanına pilav yaparım. Bir de kabak çorbası belki yanına yaparım. Ya da kabak tatlısı yaparım. Bir ses geldi. Deprem oluyor zannettim. Böyle deprem olmadan önce aniden bir ses geliyor. O zannettim ben de. Her neyse. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, mutfağa geçelim. Vallahi artık takatım kalmadı. Bir de ben emziriyorum ya. O yüzden de olabilir arkadaşlar. Ve çok zayıfladım farkındaysanız. Yani bileklerime baksanıza. Hem emzirdiğim için de olabilir. Hem de bu çok sıcak hava ondan olabilir. Şimdi ben aldıklarımızı dolaba yerleştireyim ve yemeğe girişeyim. Hadi bakalım. Siz de menülerinizi aşağı yorum olarak yazın. Benim de aklıma gelsin. Yani Türkiye'de bu yemekler de vardı. Bu arada bir problem gurbetçilerin. Biz kendi yemeklerimizi unutuyoruz görmeye görmeye. Öyle bir şey de var yani. Evet canımlar, bizim soframız elhamdülillah hazır. Ben karnıyarık yaptım. Sesim artık gidik görüyorsunuz. Şeker kamışı suyumuz var. Maş fasulyesi salatamız var. Karnıyarımız var. Karnıyarık diyor. Karnıyarığımız var. Pilavımız hala pişmedi maalesef. Yetişmedi yani. Ama zaten biz biliyorsunuz Endonezya'da önce hurma ve börek tarzı şeyler yiyoruz. Şimdi onu da gösteririm size. Ondan sonra ana yemeğe geçiyoruz. Böyle arkadaşlar. Böyle mütevazi Elhamdülillah Türk sofrası bugün. O yüzden ben mutluyum. <laughs> Şeker kamışı suyu da bizim bütün enerjimizi geri getirecek. Bunlar da bizim hemen iftarda açacağımız, yani ilk değil mi, bunları yiyeceğiz.
Hurma.
İlk hurma, sonra bunlar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, Allah oruçlarımızı kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Ruhumuzun doyduğu bir Ramazan olsun inşallah başından sonuna kadar. Evet, hadi biz gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Canlar, bizim namaz vakti tamamdır. Namazlarımızı kıldık, hurmalarımızı yedik, içeceklerimizi içtik. Bir de börek tarzı böreklerimizden bir tane ağzımıza attık. Ondan sonra namaz kıldık. Şimdi ben ana yemeklerimize geçtik. Yani bizim ana yemeklere geçmeden önce böyle midemizi aslında yemeğe hazırlamış oluyoruz. Zaten bu hem de Peygamber Efendimizin sünneti. Ya bir tuzla ya bir sirkeyle ya da bir hani hurmayla önce bir mideye sinyal veriyorsunuz aslında. Belki bak yemek geliyor, hani mideni ona göre <laughs> hazırla gibisinden, kendini ona göre hazırla gibisinden bedeninize bir sinyal veriyorsunuz. O kadar güzel ki yani dinimiz. Her şey o kadar sistematik ki hep biz düşünen bir dinimiz var. Bizi düşünen bir dinimiz var gerçekten. Sağlığımızı düşünen bir dinimiz var. Biz sünnetlere uysak zaten tamamdır. Neyse, pilavımız, karnıyarımız. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ondan sonra da teravih arkadaşlar. Bir de fırına göndereceğim de baksanıza nasıl şişti. Erkek çocuğum var, parmağı bu. Resmen başka bir şey değil yani. İkincisi de göndereceğim. Bu arada yumurta sarısını üzerine sürdüğünüz zaman biraz daha kızarmış oluyor. Ama diyelim ki çok az sürdünüz, az kızarmış gibi gözüküyor. Yine de tadında bir değişiklik yok, aynı. Şimdi ben yumurta sarısını biraz daha süreceğim. Çünkü bir öncekine az sürmüşüm. Çok sıcak. <laughs> Sıcak.
Dia nggak. Orangnya nggak kuat itu.
Oraya çıkmak yok. Çıkmak yok. Çıkamazsın. Gel bak, gitme.
Ben buradan, buradan. Ben buradan, buradan.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz Türkiye'de sahur için ya da iftar için? Pide kurunu gidiyor musun? Mesela dışarıda yemek yiyor musun ya da evde mi yiyorsunuz? Mesela biz evet evde mi?
Genelde bence evde yiyorlar. Evet.
Mesela biz burada ilk Ramazan'da bir ilk ve 10 gün sonra hep evde yiyoruz ama ondan sonra Hep dışarıda.
Şöyle demek istedi. Ondan sonra, ondan sonra. <laughs> Ben hiçbir şey anlamadılar.
Ondan sonra 10 gün 10 günden sonra hep 10.
Bak ben sana 10. günden 10 günden sonra
günden sonra 10. Günden sonra genelde biz burada dışarıda yemek.
<laughs> dışarıda yiyoruz.
Mesela arkadaşlar da bu tatil alırlar ya artık. Geliyor Jakarta'dan ya da başka şehirden tatil geliyor, sonra topluyor gibi.
Topluyor gibi.
Evet.
Toplanıyoruz.
Toplanıyoruz, toplanıyoruz. O yüzden biz dışarıda yemek yiyoruz genelde. Evde davet çok yok şimdi bizim kültür.
Çok yok değil mi? Yani hiç yok ya.
Evet, hiç kültür yok artık. Mesela davet ya akraba ya arkadaş.
Evet. Eskiden var mıydı?
Eskiden daha çok evde. Mesela biz yok, biz daha önce iftar beraber yapıyoruz ya, benim arkadaşlar evde yapıyorduk.
Ben hiç görmedim çünkü. Aa, evde.
Ama dün
Ama yine de dışarıdan aldığınız yemeklerle evde yapıyorsunuz.
evet ama yok o hmm.
Şimdi böyle bir şey var. Herkes ve iftar yemeğimizi biz kendimiz aldık.
Evet, şimdi dışarıda.
Yani Endonezya çok farklı.
Evet.
Şimdi Türkiye'dekiler belki bu söylediklerime diyecek ki ay o nasıl bir şey ya? Hem davet ediyor hem yemekleri size aldırıyor falan diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi siz ekonomik kriz yaşıyorsunuz artık.
Evet.
Ekonomik krizde nasıl olduğunu gördünüz. İnsanlar çağıramıyor artık. Yani misafir ağırlamakta zorlanıyor olabilir. Yani burada da ekonomik kriz olduğu için yıllardır, dolar 15 olduğu için
Evet. Belki de bizim gibi artık çok davet etmiyor evde.
şimdi Türkiye'de büyük ihtimalle öyledir.
Evet. Ama mesela dışarıda nasıl?
Yani davet edemiyordur.
Mesela daha önce biz bu Sultanahmet'te beraber iftar yaptık ya. Öyle
Ay çok güzel öyle ya.
evet, beraber arkadaşlar Habib, kim Yuda beraber, Ayşe beraber.
Dışarıda. Ayşe, Sera, Emine.
Daha önce çocuklar yok.
Abi biz çok sosyal insanlarız ya Haris'le birlikte.
<laughs>
Biz sosyal insanlarız da. Burada da bu arada sosyaliz. Sadece burada ev sosyalitesi yok.
Evet.
<laughs> Öyle bir kültür yok.
Biri birine davet etmiyor evine.
Kimse sadece kafede falan.
Ya kafede davet ediyor mesela, sadece Ramazan bayramda öyle geziyor eve ama sonra yok restoran başka yok mesela.
Aynen. Restoran.
Öyle sistem farklı. O yüzden ben bayram çok farklı tabii.
Ama bayram çok farklı. Bayram Türkiye'den hala çok farklı.
Hmm,
Bayramda herkesin evinde yemek olur. Herkesin evinde yemek yenir, tatlı yenir, kuru puklar yenir, içecekler içilir, herkesin evine gidilir. Herkesin evinde her şey vardır ve hala misafirlikler devam eder. Bence koronadan sonra daha beter oldu ya.
olabilir.
Bence koronadan dolayı oldu bu. Bir araya mesafe koydu, insanların arasında mesafe koydu korona.
Evet.
Ondan sonra bu mesafe bir türlü kalkamadı.
Evet ama şimdi yavaş yavaş iyi iyi gidiyor ya.
Ha bilmiyorum ki ya.
Mesela tekrar
Senin sülalen mesela çok fazlaydı. Biz her gün bir yere giderdik annenle.
evet artık ama böyle ya benim sülalem artık yaşlılar genelde davet ediyor ama yavaş yavaş ya vefat ettiler.
Yok ama ya. Babanın ailesi ortada yok.
Mesela şimdi artık hepsi gençler burada.
Ama hepsi yaşlı doğru.
Gençler evet, daha önce yaşlılar mesela Abu Burhani vefat etti sonra
Ama iki kişi vefat etti. Hepsi vefat mı etti?
kaç kişi? Dört kişi mi var? Benim halam, benim teyzem iki Ya da başka yaşlı hasta Mimi hasta benim.
Yok aşkım ya.
Ha? Öyle değil mi?
Ya öyle de var, tamam doğru söylüyorsun da bir koronanın bir vermiş olduğu mesafe de var bence.
Hı. Olabilir ama artık zaten Indonesya'da misal Aceh'de çok takmıyor ya corona. O yüzden kültür alakalı bu. Ha.
Mesela şu an bizim sitede çocuklar oynamıyor, koşturmuyor ya.
Evet.
Hep komşular şey diyor. Koronadan dolayı çocuklar dışarı çıkmamaya başladı. Normalde burada çok çocuk vardı.
Evet.
Sonra bir anda hiç çıkmıyorlar artık. Yani korona bitti de hala çıkmıyorlar.
Ama şimdi yavaş yavaş çocuklar oynuyor ya top.
Çıkıyor. Korona biteli kaç yıl oldu ya?
Evet. Ki ya.
Ben karşı komşunun iki çocuğunun olduğunu yeni öğrendim.
<laughs> Çünkü artık oynuyorlar dışarıda.
Ama ilginç yani.
Top, evet. Genelde burada normalde çok çocuklar çok var ya. Mesela Mert için çok uygun bir arkadaşlar var.
Evet.
Ronya için de. Ama şimdi ya biraz zor.
Medreseye gidenler falan da oluyor. O yüzden evde değil de medresede kalanlar oluyor.
Evet. Evet, o da var. Mesela benim kuzenim çocuğu çok zor buluşuyor. Ben Ronya ile Ömer mesela.
Evet Ömer. Bir tek biz davet ediyoruz zaten. Geçen sefer de dedim ya hadi gel kahvaltıya gidelim eltime dedim.
Ama onlar da mesela geldiği zaman kendi kendine.
Ha bir de şey var bence.
Ha? Ne var?
Herkes çalışıyor.
Herkes çalışıyor ve pazar, cumartesi, pazar tam dinliyorlar.
Senin gibi.
Tam dinlemek günü.
Ben Haris'i çıkarınca Haris diyor ki cumartesi pazar.
Tam tam dinlenmek günü.
<laughs> Mert çiçek. Mert çiçek bak bu çiçek.
Evet gördük mü?
Ne işi var çiçek? Elbiselerimizin içinden mi çıktı o çiçek?
Hayır.
Ha?
Nereden çıktı Mert?
Nereden çıktı? Biz öldürmüştük ya.
Ha?
Hı hı.
Ha?
Anne ben çok uzun zaman oldu ya o koltuğun içine gidip kesin orada onun evleri var.
Ne yaptılar?
Olabilir.
Evet.
Bu yeni bence. Bak tipinden anladım. Nerede çiçek Mert? Bütün Türkiye çiçek ne demek biliyor. Herkes biliyor çiçek ne demek.
Evet, kertenkele var mı orada? Ya da hiç yok mu?
Ama bu kertenkele değil ya.
Ha, farklı.
Yani bu çok farklı. Kertenkele bize çok
Çünkü imkansız Türkiye'de bu hayvan imkansız çünkü orada soğuk ya.
yaşayamaz.
Yaşamaz duvar.
Hayır hayır. Kertenkele Türkiye'dekiler diyor bizim evlere giriyorlar falan Konya'dakiler diyor.
Hı.
Ona çok minik arkadaşlar. Onlar kocamanlar.
Tokek da kesin yok orada.
O tokek görseler şoka girerler bence.
<laughs>
<laughs> Bizim klozetlerin arkasında bekliyor.
Daha önce köydeki dört tane var mesela.
Of, o.
O kocaman.
Bir de kavga ediyor. Mesela dışarı çıkarmak istiyorum onu. Benimle kavga ediyor.
Evet.
Çıkmak istemiyor. Bana saldırmaya çalışıyor. Yani böyle.
Onlar biraz zor.
Hadi.
Sadece yılan onlar yiyor.
Aynen.
Evet.
Hadi bakalım bu videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bizden talep ettiğiniz video içerikleri varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız çok seviniriz. Onun dışında bir de videomuzu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz.
%70 abone değil. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, o zaman abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olsanız gerçekten çok seviniriz. 150 bine az kaldık. Yani
Ve unutma, yorum yapmayı da unutmayın.
yorum yaparsanız aynen.
Çünkü ben soru sordum ya.
<laughs>
<laughs> Oradaki durum nasıl artık o.
Kimse pide kuyruğuna girmiyordur bence.
Evet.
Kimse evine gerçekten de misafir ağırlamıyordur ya da ne bileyim bunların bir nedeni vardır. Ya da hala eski kültür devam ediyordur.
Hmm.
Bakalım Türkiye'dekiler ne cevap verecekler. Ben de merak ediyorum. Dediğim gibi abone olsanız çok seviniriz. Yani algoritma bu şekilde arkadaşlar. Yani YouTube bana sürekli mail gönderiyor. Diyor ki abone değiller. Neden abone olmaları gerektiğini söylemiyorsun. Ya da videolarını beğenmeleri gerektiğini neden söylemiyorsun? Neden hatırlatmıyorsun?
Evet.
Videoların içinde bunları söylemediğimiz zaman arkadaşlar ne öne çıkabiliyoruz ne de bir şey oluyor yani. O yüzden abone olsanız dediğimiz gibi çok seviniriz. Hepinizi çok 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 öpüyorum.
Evet, çok seviniyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Assalamualaikum wabarakatuh.
Ve rahmetullahi. <laughs>